Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugün sizinle çok güzel Magma Blade build'ini paylaşacağım. Eğer siz de karakterinizin çok güçlü ve oyunu çok rahatlıkla geçebilmenizi istiyorsanız sakın bu build'i kaçırmayın ve kendiniz için de yapın. Adım adım tüm itemleri, build için gereken her şeyi size göstereceğim arkadaşlar. Ve böylece başlayalım. Bu build için bize Magma Blade gerekecek. Ben iki tane kullanıyorum ama siz bir tanesini de kullanabilirsiniz ama iki taneni tavsiye ediyorum. Ee, set armor olarak üstümüze giyeceğiz Rakshasa setini. Talismanlardan bize Fire Scorpion talisman gerekecek. Ee, iki tane Millicent'in görevinin sonunda aldığımız işte Insignia ve Protez e, Millicent talismanı gerekecek ve bir de e, Shard of Alexander, işte bu talismanı da Alexander'ın görevinin sonunda alabileceğiz. Flask'ımıza gelince ise e, demek bize Bloodsucking Cracked Tear ve Flame Shrouding Cracked Tear gerekecek. Ve böylece arkadaşlar spell'lerden işte Golden Vow ve bir de Fire ya da Flame Grant Me Strength spell'i gerekecek. Şimdi ise arkadaşlar tek tek, heh, bunu da söyleyeyim. Fire Scorpion talisman yerine işte Talisman of the Dread, yani magma hasarını arttıran talisman da giyebilirsiniz ama Fire Scorpion tavsiye ediyorum. Bir de farm yaparken, Blade'in, kılıcın farmını yaparken Silver Scarab talismanını da takabilirsiniz ki drop'unuz yüksek olsun. Ve böylece başlayalım arkadaşlar. İlk önce kılıcı nerede farmlayacağız onu göstereyim. Map'ta da az önce yerini gösterdim. Burası Volcano Manor lokasyonu. Buradan başlıyoruz. Demek bizim önde arkadaşlar iki tane yaratığımız var. Kılıcı onlardan düşürebiliyoruz. Bir daha tavsiye edeyim. Silver Scarab e, talismanını üzerinize takın. Çünkü e, drop'un düşme oranını e, bayağı bir arttırıyor. Arkadaşlar buradan pencereden içeriye atlayacağız. Biraz dikkatli olun. İlk yaratığımız burada. Bak onun elindeki kılıç bize gerek. Onu kesip onu düşürmeye çalışacağız. Bunu ne zamana kadar yapacağız? İki tane kılıcı düşürene kadar ya da bir tane artık. Bakın. İkinci yaratıksa burada biraz e, ileride oluyor. Onu da şimdi göstereyim. Bakalım belki de keserken düşer, kim biliyor. Bu merdivenin burada olacak. Bunu da keselim arkadaşlar.
Ve <laughs> düşürdük arkadaşlar. Bak bir tane kılıcı zaten video çekerken düşürdük. Bu kadar. Bu kadar basit. Burada da göstereyim. Bunu en yüksek kademeye çekin. Şimdi ise arkadaşlar geçelim biz Rakshasa setine. Rakshasa setini almamız için yukarıdan bak buradan aşağıya doğru düşeceğiz. O orada gördüğümüz mavzoleye gideceğiz. Şimdi yolu da göstereyim. Ben buradan başlayacağım. Scadu Altus lokasyonundan. Bu ta-, kim, e, iyi anlamazsa birkaç gün önce zaten Türkçe Rakshasa seti nasıl alınır böyle tüm detaylarıyla rehber yaptım. E, açıklama kısmında da paylaşırım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Bir yolun sonunda mavzoleye geleceğiz ve burada bir tane saçma sapan çok kolay kesilen bir tane mini boss var. Onu keserek Rakshasa setini elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ise geçelim Cracked e, Tear'lara. İlk Bulut Saken Cracked Tear göstereceğim. Arkadaşlar bu Tear'ın elde edilmesi açıkçası biraz zor. Burada bir tane e, işte golem olacak. Fire golem. Onu kesmeniz gerekecek. Ben kestiğim için gösteremiyorum. Sadece yerini gösterdim. Buradaki golemi kesip elde edeceksiniz. Diğerine gelince ise Flame Shrouding Cracked Tear. Onu ise bak buradan e, göstereyim. Ağacın altına gidip o bizim ağaç boss'umuz var ya. Ha, onu keserek elde edeceğiz. Ben kesmesine keseceğim sizin için ama elde etmeyeceğim. Neden? Çünkü N G Plus yani New Game olduğu için artık bu vermiyor hiçbir şey bize. O yüzden hem de bunu öyle keselim. Kılıçlarımızın da nasıl olduğunu, işe yaradığını falan bir görmüş olalım. Bu arada arkadaşlar e, hepsini gösterdikten sonra biraz boss mos da keseriz. E, kılıçları test ederiz. Bunlar arkadaşlar bu iki tane Cracked Tear bize gerekecek. Şimdi ise gidelim, ben size göstereceğim. Spell Flame, A Flame Grant Me Strength. İşte bu spell'ini nereden alacağız? Map'ta da gösterdim. Arkadaşlar burada sona kadar gideceksiniz. Ee, kalenin arkasında biraz dikkatli olun. Ee, çünkü orada iki tane işte o araba var. Alev püsküren. Onun tam dibinde alıp hemen kaçın. Hiç durmayın buralarda. Aldınız işte bu spell'inizi, koşun arkadaşlar. Gelelim Golden Vow'a. Onu da e, map'ta göstereyim size. Nerede alabilirsiniz? E, burada da yine bu eve doğru gideceğiz. Burada bizi bir tane e, Phantom var, Anastasia. O bekliyor olacak. Onu kestikten sonra da direkt yerden Golden Vow spell'imizi alabiliriz.
Ee, Anastasia'ya gelince zor mudur? Hayır arkadaş, çok zor değil ya. Çok rahat kesebilirsiniz. Bu Anastasia'nı kesin. Golden Vow spellinizi alın. Yola devam. Şimdi kaldı bizde ne kaldı? Bizde kaldı talisman. Onun da yerini göstereyim. Scorpion Fire talisman. Bu da bizim build'imiz için gereklidir. İşte Lloyd'un e, yine kulesine geleceğiz. Burada da hiç kimseye dokunmayacağım. Sadece talismanın yerini göstereceğim arkadaşlar. İşte Lloyd'un, siz söyleyin ismini, kulesi, kalesi ya da neyse artık fort da olabilir. Burada yukarı çıkacağız. Ee, bir dakika buraları kontrol edelim abi. Burada duvarın arkasında bizim işte bu Fire Scorpion talisman olacak. Onu da aldıktan sonra build'imiz hazır. Yani diğer iki tane e, Alexander, Shard of Alexander talismanına gelince onu artık söyledim. Alexander'ın görevinin sonunda elde edeceğiz. İstemezseniz Alexander'ı ilk başta keserek de onun daha küçüğünü elde edebilirsiniz. Diğer Insignia ve Protez Millicent talismanına gelince onları da arkadaşlar zaten Millicent'in görevinin sonunda almış olacağız. Şimdi ise arkadaşlar build'imizi test edelim. Size iyi seyirler. Umarımdır ki build hoşunuza gitmiştir. Anlaşılmayan bir şey olursa, soru işareti olursa yorumlarda da yazabilirsiniz. Çok sevinerek cevaplarım. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar.